Açayım cihazı.
Yok abi.
Ben habere gitmiştim hocam. Baktım makine gitti böyle bir anda.
Guatr hastalarında.
Uzman doktor İsmail Köksal, nükleer tıp uzmanı. Bitlis Devlet Hastanesi. İki aydır burada göreve başladık. Ee, cihazımızın ismi Gamma Kamera. Bu cihaz her bütün nükleer tıp bölümlerinde bulunan temel cihazdır. Bu cihazla neler yapıyoruz biz? Bu cihazla miyokard perfüzyon sintigrafisi yapıyoruz. Miyokard perfüzyon sintigrafisinde hastaların e, anjiyo yapılmadan damarlarında tıkanıklık var mı yok mu bunları değerlendirebiliyoruz. Hastalara efor yaptırıyoruz ve damar yolundan radyasyonlu ilaç veriyoruz. O ilaç da hastanın kalbine doluyor veya dolamıyor damar tıkanıklığından dolayı. E, bu şekilde de kalp kasının ne kadarı çalışıyor, ne kadar damar tıkanıklığı var bu şekilde bu cihazla öğrenebiliyoruz. Onun dışında e, böbrek sintigrafilerimiz var. D T P A ve D M S A sintigrafileri. D T P A sintigrafisinde e, hastanın idrar yolunda tıkanıklık var mı yok mu bunu tespit edebiliyoruz. E, D M S A sintigrafisinde de hastanın böbreğinin zarında yara var mı yok mu bunu tespit edebiliyoruz. Sık idrar yolu geçiren e, çocuklar, idrar yolu enfeksiyonu geçiren çocuklarda D M S A sintigrafisi ile yara olup olmadığını tespit edebiliyoruz. Bunun dışında bölgemiz endemik guatr bölgesi olduğu için tiroid sintigrafisi çekebiliyoruz. Tiroid sintigrafisi için bundan önce hastalarımız Diyarbakır, Van, büyük şehirlere gidiyorlardı. Bu tetkik için artık gitmelerine gerek yok. Tiroid sintigrafisinde de tiroidde bulunan nodüllerin iyi huylu olup olmadığı açısından e, klinisyene, endokrinoloji uzmanına yol göstermiş oluyoruz. Sıcak veya soğuk nodül ayrımını yapabiliyoruz. Bunun dışında kemik sintigrafisi çekebiliyoruz. Kemik sintigrafisinde de e, prostat kanseri varsayalım. Prostat kanserinin kemiğe yayılıp yayılmadığını, kemikte enfeksiyon var olup olmadığını, kemik protezlerinde, eklem protezlerinde oynama, gevşeme veya enfeksiyon olup olmadığını tespit edebiliyoruz kemik sintigrafisiyle. E, bunun dışında bölüm olarak e, zehirli guatr tedavisi de yapabileceğiz. Buna radyoaktif iyot tedavisi deniyor. Graves tedavisi, zehirli guatr tedavisi. Hastaya e, radyasyonlu ilacı orada içiriyoruz ve o bağırsaklarından emilip guatrına doluyor. Ve guatrına dolduktan sonra orayı soğuk olarak kurutuyor. Bu şekilde e, hastanın zehirli guatr tedavisini gerçekleştirmiş oluyoruz. Artık bu cihazımızın e, Bitlis'te bulunması nedeniyle hastalarımız büyük şehirlere sevk edilmemiş olacak ve oradaki randevularını bir, bir buçuk ay beklememiş olacaklar.
Hastalarımızın mağduriyetleri, Bitlis ve çevresindeki illerde bulunan hastalarımızın mağduriyetleri bu şekilde ortadan kalkmış olacak. Onun dışında hastalarımıza biz ayrıyeten e, damardan radyasyonu verdiğimiz için hastalarımız belli bir süre hamile bayan ve çocuklardan en az üç metre uzak durmaları gerekiyor. E, buna dikkat etmelerini zaten biz imza karşılığı hastalarımıza belirteceğiz. Şuradan geçmez yani radyasyon.
Hmm. Şeyler var ha, cepheler.
Şunlar mı engelliyor hocam?
Tabii.
Şunlar mı engelliyor?
Ya onlar engelliyor.
Kurşun blok.
Onlar kurşun, tuğla diyoruz biz onlara.
Kurşun blok.
Bu şekilde ilacımız zaten şurada mevcut oluyor. Şu şekilde ilacımızı muhafaza ettiğimiz e, kurşun sağ sağım kapları var. Bunların içinde ilacımızı e, jeneratör